Merhaba, yeni bir mabedimiz var. Çiçek Açan Bayır Mabedi. Burayı tamamlayalım. Üçüncü mabedimiz. Kupa için hepsini tamamlamamız gerekiyor. Lokasyonu burada. Tırmanışa başlayalım. Yotei çayırlarının şuraya geçerken, Tokachi sırtına geçerken burada. Başlayalım. İlk defa sizinle birlikte ben de görüyorum burayı. Daha doğrusu bütün mabetler öyle. Hiçbirine tırmanmadım. Bir tek Yotei Dağı'na tırmanmıştım. Ona da Takazo Makazo dövüşmek için. Oğlum biri mi var? Ee, bu ateş niye var? Aa, inşallah doğru gidiyoruzdur. Sen nereye bakıyordun öyle? Bazen gözü böyle bir şeylere takılıyor, orada bir şey oluyor. Uy, sanki son anda tuttu gibi. Yakışır be. İyi zıpladık. İyi ayarladık. Sanki acele gidiyormuşum gibi koştur koştur gidiyorum ama valla alternatif bir yol varsa veya başka bir yol varsa bilemiyorum. Ne çıktın be Atsu? Hah, mabedi gördük en azından.
Oğlum insanlar buraya gelmez ki dua etmeye. Baba ne işimiz var orada, ne çıkacağız ya der, geri döner. Şunu kaç kişi yapacak orada? Bu şekilde tırmanışınızı gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Duanızı edip tılsımınızı alabilirsiniz. Ne tılsımı vermiş ona da bakalım. Amanowo Wakahiko <laughs> tılsımı. Kafadan isabetler orta ihtimalle ruh kazandırır. Görüntüleyeyim de. Ameno Wakahiko. Lan bir tanesi şu tam isabet tılsımı. Amaterasu, babanın tılsımı. Bu, bu, bu. Neyse. <laughs> Kafadan isabetler orta ihtimalle ruh kazandırır arkadaşlar. Kullanmak isterseniz lokasyonu burada. Başka bir mabetle devam edelim.